Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugünkü paylaşımda sade maske tutacağı yapacağız. Ama tabii isterseniz bunları sadece istediği gibi iki düğme takıp tek kullanabilirsiniz. Ama dilerseniz eğer ki değişik dantel aksesuarlarla da süsleyebilirsiniz. Farklı düğmelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki çocuklar için yapacaksınız, değişik figürlü aplikelerde kullanabilirsiniz süslemek amaçlı. Ekranda görmüş olduğunuz aplikeler hepsi benim kanalımda var ve aplike ve süs figürleri, süs motifleri adındaki oynatma listesinde hepsi mevcut. Detaylı yapılış için oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum ve bantın yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu maske çok basit bir maske dediğim gibi. Şuradan başlıyor, ortasında zincir çekerek ve dönerek iki sıra gidiyoruz. İki sırada biten bir maske tutacağımız ve bunu ölçüsü aslında hazır maske tutacağı plastikli 17 santim var. Şurada da 17 santim aynısı oluyor. Bu biraz daha ondan bir küçük, ip ince olduğu için. Tabii siz isterseniz 17 santim yapın, isterseniz daha da uzun yapabilirsiniz. İpin kalınlığına bağlı olarak da onu ayarlayabilirsiniz. Zincir çekerek işimize başlıyoruz ve zincirimizi ölçerek de yapabiliriz. Ben şimdi burada 30 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 30 tane zincirim 15 santime denk geldi. Şimdi bittiğinde ne kadar santim olacak hep birlikte göreceğiz. 30. Zinciri şöyle tutuyorum. Bir tane zincir daha atıp aynı şu 30. zincire bir kere batıp sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Böylece iki tane ilmek olmuş oldu 30. zincire ve her zincirde birer kere batarak şöyle sıra boyunca sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şöyle sonuncu ilmeğe kadar sık iğne yapalım. Evet arkadaşlar, son zincire geldiğimizde bir aynı zincirin içerisinde 2 ve 3. 3 tane sık iğne yapıyoruz ve böyle dönmüş oluyoruz. Ve tekrar sonra bu zincirin karşısında, bu sık iğnemizin karşısındaki gözneye batarak, yani ikinci bu tarafta saydığımızda ikinci zincirde tekrar sık iğne ve her göznenin içerisinde birer tane sık iğne yapıyoruz ve işimizi devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Ve yine başlangıçtaki dönüş, buradaki zincire geldik. Burada 30. zincirden sonra bir zincir çekip dönmüştük. Şu 30. zinciri önce batarak bir sık iğne yapıyoruz ve bu zincir çekip döndüğümüz yere batıyoruz arkadaşlar ve böylece bu sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şöyle içinden ilmeğimizi alacağız ve şunu kaydırma tekniğiyle birleştireceğiz ve hiç artış yapmadan şöyle bir sıramız tamamlamış oluyor. Şu anda bu yapmış olduğumuz sıramızın tam ortasındayız. Burada biz şimdi 1, 2, 3 zincirle bir trabzan yapıyoruz. Tığımız üzerine ip alıyoruz ve aynı yere tekrar dibine batıyoruz bunu ve bir trabzan daha yapıyoruz. Şimdi burada karşı karşıya iki tane şurada bir trabzan sık iğne yapmıştık. Sonra düz sık iğnemize gitmiştik. Burada düz yaptığımız sık iğnelerin içerisinde de 1, 2, aynı göznek içerisinde iki tane trabzan yapıyoruz. Ve bundan sonra bakın şöyle düz bir sıra geldi. Her gözneğin içerisinde batarak birer tane trabzan, ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Bu sırada bitirdim ve şöyle tekrar şöyle dönüş yaptığımız yere geldik. Şu sıra dönüşümüze. Burada sadece biraz değişiklik yapacağız. Bir zincir içerisinde 3 zincir yapmıştık buraya. Bu sırada da burada birinci zincir içerisinde bir trabzan, tekrar aynı göznek içerisinde bir tane daha ve sıradaki gözneğin içerisinde tekrar iki tane trabzan yapıyoruz ve üçüncü zincirini içerisinde tekrar iki tane trabzan yapıyoruz. Yani köşe dönerken 6 tane trabzan yapmış oluyoruz. 3 Gözneğin içerisinde ve bundan sonra tekrar aynı şekilde her gözneğin içerisinde birer tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar şuraya kadar gelelim. Sıra sonuna geldik. Burada bakın düz sıradan sonra bir tane zincir kalıyor. Çünkü dönüş yaptığımızda tam ortadaki zincirden başlamıştık. Ortadaki zincirde iki trabzan yapmıştık. Sonra yandakinde iki tane, dört tane trabzan yapmıştık. Şimdi bu zincirin içerisinde de tekrar iki tane trabzan yaptığımızda toplamda köşemizde 6 tane trabzan tamamlamış olacağız. Diğer köşedeki gibi 1, 2, 3, 3 zincir çekmiştik. En tepedeki zincirin içinden ipliğimizi aldık ve böylece şu kaydırma tekniğiyle birleştirmiş olduk. Şu zincirimizi de bir sonraki trabzanı şu örgülü yerden aşağı aldığımızda hem sağlamlaştırmış olacağız hem de bakın şöyle yaptım, aşağı aldım, arkaya döndürdüm ve buradan şunu keseceğiz artık. Eğer ki şu köşe dönüşte sizin ipiniz, örgünüz kasma yaparsa o zaman en uçtaki, yani tam ortadaki zinciri içerisinde 2 değil de 3 tane trabzan yapıp dönüş yapabilirsiniz. Her iki köşesinde de o zaman aynı işlem uygulayabilirsiniz. Köşe kasmamak ve dönmemesi için bu işlemi değişiklik yapabilirsiniz. Yani 2 trabzan değil de 3 trabzan olur. Orada bir şey, yani modelde bir şey fark ettirmez. Bakın şöyle bir maske tutacağımız elde ettik. Şimdi bunu ölçelim. 30 zincirle 2 numaralı tığla ve orta kalınlıktaki ip ile yaptığımızda 18 ne kadar ebat elde ettik onu bakalım. 18 santim oldu arkadaşlar. Bakın 18 santim böyle bir bant elde etmiş olduk. Bunu daha küçük yapmak isterseniz eğer daha az zincirle başlayabilirsiniz. Daha büyük uzun yapmak isterseniz daha uzun fazla sayıda zincir çekerek aynı işlem ile devam edebilirsiniz. Eğer ki köşelerde çekerse burada tam ortada gelecek şekilde 6 yapmıştık. Burada 7 yaparsınız. 7. de tam ortada olsun. 2 değil 3 tane trabzan yapmış olursunuz. Şimdi bunu tamamlayabilmesi için isterseniz nasıl isterseniz, nasıl arzu edersiniz, dekoratif isterseniz, sade isterseniz, nasıl düğme arzu edersiniz takabilirsiniz. Bakın şöyle Bir görsel olarak görünsün diye şöyle düğme takabilirsiniz. İsterseniz bunu kız çocuklar için yapıyorsunuz eğer ki şöyle süsleyebilirsiniz. Fiyonklar, değişik fiyonklarla süsleyip hazırlayabilirsiniz. Böyle de bir düğmelerle kombine oldu. Erkek çocuklar için yaptığı zaman da şöyle aplike tığ işlemlerden de şöyle dikebilirsiniz. Arkadaşlar bu benim gösterdiğim fiyonklar olsun, aplike şeyler olsun. Bunlar hepsi benim kanalımda var. Detaylı bir yapılışlar hepsini bunları aplike olarak bir de sus sanırım öyle bir isim koymuştum. Süsleme oynatma listesi var. Süsleme amaçlı yapılmış şeyler. Orada siz bakarsanız hepsini detaylı yapılışını göreceksiniz arkadaşlar. Burada farklı farklı süslemeler yapabilirsiniz. Değişik küçük küçük fiyonklarla şöyle yapabilirsiniz. Biraz daha sade şöyle fiyonklarla yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben de fikir vermek istedim sadece. Mesela şunu şey yapıp bordo rengi burada düğme takarsak onunla uygun olarak öyle değişik değişik şeyler taktıktan sonra farklı maske tutacağı aksesuarınızı hazırlayabilirsiniz. Eğer ki topuz yapıyorsunuz ve onu üstten takmak isterseniz bu bant biraz daha uzun yapın. 20 santim falan yapın, daha rahat edersiniz. Eğer boyundan takacaksınız arkada, o zaman daha bu boyut ideal bir boyut oluyor. Bu böyle santim olarak değişik renklerde yapabilirsiniz. Ben daha bunları süslemedim. Süsleyeceğim ya düğme takacağım arkadaşlar ve bunu resimlere de bunların Instagram'da paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Samina ile Renk Ahenk Instagram sayfamın adı. Bir de benim kanalımda açıklama kısmında Instagram'ın linkini de vereceğim inşallah. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.